Merhaba, benim meraklı afacanlarım. Bugün sizinle harflerin o gizemli dünyasına dalıyoruz ve kelimelerle dolu süper bir maceraya atılıyoruz. Dedektif şapkalarınızı hemen takın çünkü çözeceğimiz harika bir sır var. İşte günün en büyük gizemi bu. Bir düşünün bakalım. O kadar kalın bir sözlüğün içinde, binlerce kelimenin arasında aradığımız o tek bir kelimeyi nasıl oluyor da şıp diye buluveriyoruz? Hı? İşte bu usta dedektiflerin bildiği çok havalı bir sır. E hadi o zaman gelin bu sırrı beraberce çözelim. Her iyi dedektif gibi işe en temel ipuçlarıyla başlamamız lazım, değil mi? Görevimizin ilk bölümünde dedektif çantamızı gerekli aletlerle dolduracağız. Bakalım ilk ipucumuz neymiş? İşte bu kadar basit aslında. Harfler ne mi? Hani konuşurken ağzımızdan sesler çıkıyor ya, işte o sesleri yazmak için kullandığımız işaretler. Tıpkı kelimeleri oluşturan renkli legolar gibi. Düşünsenize, onlar olmasa ne kitap okuyabilirdik ne de sevdiğimiz birine mesaj yazabilirdik. Çok önemliler, değil mi? Ve işte bizim sihirli sayımız. Dedektif çantamızda tam yirmi dokuz tane birbirinden farklı alet, yani harf var. Bütün kelimeleri ama bütün kelimeleri bu yirmi dokuz sihirli harfle yazıyoruz. Unutmayın, tam yirmi dokuz tane. Şimdi bu harfleri iki süper gruba ayıralım bakalım. Ünlü harfler ağzımızdan böyle kolayca hiçbir yere takılmadan çıkan sesler. Hadi hep beraber deneyelim, ağzımız kocaman açık. A, E, O. Gördünüz mü ne kadar rahat çıkıyor? Ama ünsüz harfler için dilimizden, dudaklarımızdan biraz yardım almamız gerekiyor. Mesela B derken dudaklarımız nasıl birleşiyor? Pıt. Ya da T derken dilimiz dişlerimize değiyor. Çok eğlenceli. Peki bu yirmi dokuz harfin asıl sırrı ne? İşte karşınızda kelime hazinesinin gizli haritası. Alfabe. Bütün sözlükler, kütüphanelerdeki bütün kitaplar kelimeleri kaybetmemek için bu sihirli haritadaki sırayı takip ediyor. Hadi bakalım, şimdi bu harita şarkısını hep bir ağızdan söylemeye ne dersiniz? Hazır mıyız? Başlıyorum, bana eşlik edin. A, B, C, Ç, D, E, F, G, I, A, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. İşte bu kadar. Harikasınız. Evet, artık haritamızı öğrendiğimize göre ilk görevimize hazırız demektir. Bu görevde hem hızlı hem de dikkatli olan kazanacak. Hazır olun, bakalım sınıfın en hızlı dedektifi kim olacak? Evet zeki dedektifler, meydan okumaya var mısınız? Birazdan ekrana bazı kelimeler gelecek ve sizden onları alfabe haritamıza göre sıraya dizmenizi isteyeceğim. Haydi bakalım, göreyim sizi. Kelimelerimiz geliyor. Kuş, mart, zeytin ve arkadaş. Süreniz başladı bile, tık tak tık tak. Unutmayın, en büyük ipucu kelimelerin en başındaki harflerde saklı. Kuralımız çok kolay çocuklar. İlk iş kelimelerin kaptan harflerine, yani ilk harflerine bakıyoruz. Sonra da o güzelim alfabe şarkımızı aklımıza getirip hangi kaptanın daha önde olduğunu buluyoruz. Bu kadar.
Ve doğru cevap çak bir beşlik. Tabii ki arkadaş kelimesi alfabemizin ilk harfi olan A ile başladığı için birinci sırada yer alıyor. Ondan sonra K, sonra M ve en son Z harflerinin sırasına göre diğerlerini diziyoruz. İşte bu kadar kolay. İlk görevi başarıyla tamamladınız, bravo. Şimdi usta dedektiflik zamanı. Bu görev bir öncekine göre birazcık daha fazla dikkat istiyor ama ben size sonuna kadar güveniyorum. Hmm, işte yeni ve daha zorlu bir bulmaca. Bütün kelimeler aynı harfle başlıyorsa hangi sırrı kullanacağız? Sakın endişelenmeyin. Bunun için de bir süper gücümüz var. Ve işte karşınızda bizim altın kuralımız. İlk harfler aynı mı geldi? Panik yok, hiç sorun değil. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hemen yandaki komşuya, yani ikinci harfe bakıyoruz. E peki onlar da aynıysa o zaman bir sonraki komşuya geçiyoruz. Yani farklı bir harf bulana kadar komşuları tık tık ziyaret etmeye devam. Altın kuralımızı öğrendiğimize göre yeni bulmacamız için büyüteçlerimizi hazırlayalım. Hazır mısınız? Bakalım bu gizemi kimler çözebilecek? Yeni kelimelerimiz şöyle: ayva, araba, altı ve askı. Dikkat ettiyseniz hepsi A harfiyle başlıyor. O zaman ne yapıyorduk? Evet, aynen öyle. Hemen ikinci harflere, yani komşularına bakıyoruz. İşte doğru sıralama, size kocaman bir alkış. Gelin birlikte inceleyelim. İkinci harflerimiz L, R, S ve Y. Alfabe şarkımızı hatırlayınca önce L harfinin geldiğini görüyoruz. O yüzden altı birinci. Sonra R geliyor. Araba ikinci oluyor. Bu şekilde devam edince doğru sıralamayı buluyoruz. Gerçekten inanılmaz bir dikkat. Yaşasın, bütün görevleri birer süper dedektif gibi tamamladınız. Artık harflerin ve alfabenin sırları sizin için çocuk oyuncağı. Görevimiz başarıyla tamamlanmıştır. Hepinizi tek tek tebrik ediyorum çocuklar. Bugün gösterdiğiniz bu merak ve zekayla hepiniz resmen birer alfabe dedektifi oldunuz. Bu ünvanı gururla taşıyabilirsiniz. Sakın unutmayın, öğrendiğiniz bu harika bilgi sayesinde o kalın ve belki de sıkıcı görünen kitaplar var ya, onlar artık sizin için birer macera haritası. İçleri de keşfedilmeyi bekleyen kelime hazineleriyle dolu. Peki alfabe dedektifleri, maceraya hazır mısınız? Şimdi elinize bir sözlük alıp bu yeni gücünüzü deneme zamanı. Sözlükten bakacağınız ilk kelime ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere, hoşça kalın.